Vallahi cezayı onlara götüreceğiz. Felaket dolu bakın. Bilim. Biz uymazsak direkt ben ilk başta esnafı kapatırım. Yok doğru. Olmuş gözünü seveyim. Bak ilk esnaf kapanır. Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Kadar tamam sizin. Kanala kadar. Müsaade aldık. Aman gözünü seveyim. Geçerse ilk başta biz kapanırız ona göre. Tamam mı? Hadi kolay gelsin. Herkesin gözü esnafın üstüne. Kapatmayın. Ha şunları falan hep içeri alın. Yani bakın bir de bu hastalık çoğaldı. Bak Malatya'da gayet çok. Kırmızıya gidersek herkes kapanır.
Aynen öyle.
Bak biteriz.
Doğru söylüyorsun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Et, et. Kimi kapadık? Esnafı kapadık. Onun için biz kurallara uyalım. Ondan sonra mücadelemizi verelim.
Aynen doğru söylüyorsun.
Yani şuraları kapatmayın. Ama maskeyi takacaksın, müşteriye de diyeceksin. Kardeş maskenizi takın. Hadi kolay gelsin. Kardeş kolay gelsin. Aranız açık zaten. Fazla fazla girmeyin birbirinize. Biz kurallara uyalım.
Aynen doğru.
Biz esnafız, biz kurallara uyalım ki bu hastalık biraz çoğaldı Malatya'da. Bunu bir an önce bitirelim inşallah. Çok güzel. Vallahi güzel. Bak. Yani gerçekten esnafla gurur duyuyor ya. Gerçekten hijyenik bakımında, maske bakımında, devlet ne kural demişse esnaf uyuyor. Gerçekten uyuyor. Bak herkesin maskesi var. Herkes sosyal mesafeyi koruyor. İnşallah bundan sonra bir kapanma olur. Çünkü bir kapanma oldu başta esnaf olur. Baş, başta esnaf olur. Biz kurallara... Hadi kolay gelsin. Esnaf yemediğini satmaz. İçmediğini başkasına içirmez. Ya Malatya halkı kendi esnafında yapsın, kendi esnafında yapsın ki Malatya kazansın. Gidip marketlerde ne alırsın ya, parası başka yere gidiyor, fiyatını ölçemişsin, bakamışsın, kasaya gittiğin zaman sıkıntı içerisindesin. Ya arkadaş bir zahmet Malatya halkı kendi esnafınızda, kendi insanınızda, kendi tüccarınızda alışveriş yapın. Esnafın en güzel işi bakın şuraya pırıl pırıl ya. Ben vatandaşa diyeyim ki ya markete girip bayat almayın. Esnafa gelin, gözünüzle gördüğünüzü pırıl pırıl ette, yumurtada, yoğurtta, balıkta yiyeceğiniz her şeyi alın. Çünkü esnaf kendi yemediğini başkasına satmaz. Bak el, elinize sağlık. Esnafla gerçekten gurur duyuyorum. Vallahi bakın herkes pırıl pırıl. Her sıkıntı esnaf başına geliyor.
Aynen öyle.
Hastalık çoğalmış, gerçekten çoğalmış Malatya'da. Herkes ailemizi, kendimizi korumak için, bütün toplumu korumak için kurallara harfiyen uymamız lazım. Başta da esnaf sanatkar camiasının uyması lazım. Ben esnafa teşekkür edeyim. Gerçekte uyu, gerçekte uyu. Allah işinizi rast gelsin. Allah bol kazançlar versin. Allah bu hastalıkta bu milleti bir an önce kurtarsın. Kurallara uyalım ama. Hadi kolay gelsin. İnternet kontrol. Size on kişilik ayakta. Tamam mı kardeşim? Virüs Malatya'da alıp başını gitmiş.
Yasak geldi. Yasak kime gelecek? Esnafa gelecek. Başka kimseye gelmeyecek. Bunu çok iyi idare edin. on kişiden fazla almayın. Hiç olmazsa bir, bir on kişilik bir hiç olmazsa bir iki ay bir, bir devam eder.
Yo, yeter. On.
Ha şunu getirin. Ya tamam. Şehit ailesini biz taşıyalım.
Başımız üstüne.
Başımız üstüne.
Başımız üstüne.
Ben
Fakir fukarayı da taşıyor.
fakir mahallede kaymakamlıkta belgesi olan o insanlar da taşıyalım.
Kaymakamlıktan belgesi olan,
Aynen öyle.
Talebe varsa onu da servisçilerimiz gerçekten acizse onları da taşısın.
kaymakamlıktan yazısı var mı?
O bir belediye otobüsüne binsin.